Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da acı itiraf geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Müge Anlı'da işlenen dört çocuk annesi Lütfiye Gündüz'ün Nevşehir'den otuz Nisan iki bin on üçteki kaybıyla on dört yaşındaki Nezen Germiyen'in bir Aralık iki bin on ikideki Nevşehir Nar beldesinden kayboluşu arasındaki isimlerin bu kadar benzer olması, aynı çevre üzerinde dönüyor olması hepimizi çok heyecanlandırmıştı. İki olay arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışan Müge Anlı'nın düşüncelerine göre aynı çevre, aynı grup, benzer ölümler ve olaylar sebebiyle iki kişi de aynı çetenin kurbanı olmuş durumda. Dostlar, ben de aynen bu şekilde düşünüyorum. Ayrıca Büşra Koçyiğit'in söyledikleri herkesi şok etti. Nezen Ahmet Taşkın'a aşıktı. Ahmet Taşkın da bana seni de tıpkı Nezen gibi öldürürüm dediğini, yani Ahmet Taşkın'ın Nezen'i öldürdüğünü itiraf ettiğini söyledi. Bu söylenenlerden sonra canlı yayın sonrası Büşra Koçyiğit savcılığa ifade vermeye çağrıldı. Diğer bir yandan Dilek Taşkın da Büşra ve Nurullah'ı suçlayarak Lütfiye'yi onlar yok etti ve benim abimin üstüne yıkmaya çalışıyorlar dedi. Evet dostlar, sizler bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce iki olay arasındaki nasıl bir bağlantı söz konusu? Lütfen değerli yorumlarınızı aşağıya yazın, birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Gelişmelerin takibinde olmaya eski günlerdeki gibi bizzat devam edeceğim. Görüşmek üzere.